İftar saatleri. Bu saatlerin tadı başkadır. Hele bir zamanlar. Akşamüstü olunca bir koşuşturmadır başlardı. Halit Fahri Ozansoy'un anlattığı gibi yola çıkanlar acele adımlarla dudakları dualar fısıldayarak mahallelerine girerler. Evlerin tokmakları gürler. Evin efendisi elindeki çörek ve pidelerle içeriye girerdi. Herkeste bir telaş. Hemen iftar sofrasına oturulur ve iftar topunun patlaması kulaklar kirişte beklenirdi. Eskiden iftarlar, iftar sofraları belirli kuralları olan, belirli özellikleri olan önemli bir törendi. Yani hayatımızda büyük bir yeri vardı. Yaşça bizden büyüklerimize, ileri gelenlerimize iftara gitmek bir gelenekti.
Arz hürmet ederim beyefendi.
Bendeniz de hürmetlerimi arz ederim.
İşte bir konağın selamlık dairesi. Sofralar kurulmuş, iftariyelerle donatılmış. Ev sahibi ve konukları oruçlarını açmak için top sesini bekliyorlar. Ama önce isterseniz biraz iftariyelerden söz edelim. Efendim, af buyurun.
Estağfurullah.
İftar öncesi böyle rahatsız ediyorum.
Estağfurullah, buyurun efendim.
İftar sofralarının en büyük özelliğinin iftariye dediğimiz yiyecekler olduğunu biliyoruz.
Evet, oruç genellikle iftariye ile açılır.
Acaba bize iftariye yiyecekleri konusunda birazcık bilgi verebilir misiniz?
Memnuniyetle efendim. Efendim, Ahmet Rasim merhumun da söylediği gibi iftariye çeşitleri çok boldu. Fakat sade ve güzel olanı makbul idi. Mesela yeşil zeytin, siyah zeytin muhakkak sofrada bulunurdu. Yeşil zeytin hafif e, sirkeli ve yağlı olur. Siyah zeytinse hemen genellikle oruç onunla açıldığı için top patlamasına yakın çok kıymetli ve sade bir şey olarak bulunurdu. Sonra efendim pastırma, sucuk, e, hurma, erik reçelleri, humas şerbetleri e, ve özel şişeleriyle zemzem muhakkak sofrada bulunurdu. Vişne, çilek ve emsali reçeller her gün bulunurdu zaten evde. Hele kırat pastırması çok önemliydi.
Evet, bütün bu saydığınız yiyecekler herhalde Ramazan'dan önce hazırlanıyordu, değil mi?
Tabii efendim, Ramazan'ın yaklaşmasıyla beraber evde hummalı bir faaliyet başlardı. Çarşı pazar yerlerinde iftariyelik satışlarıyla kaynardı efendim. Hele Mısır çarşısı insanla dolup taşardı.
<laughs> Evet, top sesi duyulunca genellikle zeytin yahut da hurmayla açılırdı oruç.